Merkezi Birikim T V online canlı derslere hoş geldiniz. Ee, Türk Dili Edebiyatı dersiyle bugün beraber olacağız. Ee, ben Ümraniye Şubesi'nden Yunus Dökmetaş. Ee, geçen haftada sözcük türlerine devam ettirmiştik. Sözcük türlerine e, isimle başladık. Daha sonra zamir, sıfat ve zarfı gördük geçen haftalarda. E, şimdi geri kalan e, edat, bağlaç, ünlem e, başlıklarını inceleyeceğiz. Bunları teker teker görmeye çalışacağız. Edatlar genellikle e, hani soru çözerken e, gözden kaçırabildiğimiz, biraz can sıkıcı olabilen başlıklardan edat, bağlaçla karıştırılabiliyor ya da insanlar edatlara direkt e, hakim olamayabiliyorlar. Onun için biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında çok kolay bir mevzu. Edatlara şöyle bir açıklama yapalım. Normal tek başlarına anlamı olmayan sözcükler cümle içerisinde anlam kazanıyorlar. Cümlede farklı görevlerde kullanılıyorlar. Bakın burada da ifade etmiş tek başına anlamı olmayan fakat cümlede çeşitli anlam ilgileri kurmak. Yani bu anlam ilgilerinden kastımız e, kelimeleri, cümleleri birbirine farklı yönlerden ne yapıyor? İlgi kuruyor. Bazen işte karşıtlık anlamı veriyor, bazen benzerlik anlamı veriyor. Bunları görevlerini teker teker e, gördüğümüzde e, yapacağız. Edatların başlıcalarını şöyle söyleyebiliriz. Hatta burayı biraz büyütelim. Şu kısmı şöyle daha net görebilirsiniz. Edatların başlıcalarını şöyle sıralamış. İle edatı. Yalnız şu ilk baştaki üç kelimeye dikkat etmenizi isterim. İle, yalnız ve ancak kelimeleri edat olarak da kullanılabiliyor, bağlaç olarak da, hatta ancak ve yalnız sözcükleri farklı sözcük türlerinde geçebiliyor. Yani yalnızı ya da ancak kelimelerini e, bazen zarf olarak, sıfat olarak bile, hatta isim olarak bile görebilirsiniz. Peki nasıl anlayacağım ben bunları? E, eğer şeyi kullanırken cümle içerisindeki o anlamına, görevine bakmam lazım. O yüzden önemli. Yani bir kelimeyi gördüğünüz zaman kesinlikle bu edattır demeyeceğiz. Tabii sadece edat görevinde olanlar da var ama bizim cümle içerisinde inceleme yapmayı bilmemiz lazım. Peki ile, yalnız, ancak, gibi, sanki, göre, kadar, için, üzere. Bakın burada daha çok kullanılanları göstermiş. Bunların dışında da tabii ki edatlar var. Sade, sadece, tek, denli, e doğru. Bakın bu edatlarda da kelime olarak değil de böyle önceki isme e, ilave olarak mesela işte sabaha doğru, işte ya da e, güneşe karşı. Bakın e karşı dediğimizde o isme birleşen e ekiyle beraber yapılıyor. Yönelme hal ekiyle beraber kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. E karşın, e rağmen, edeğin, edek, e, den dolayı, den başka, den ötürü ve bunları ekleyebileceğimiz başka edatlar da tabii ki var.
Şimdi bunları örnek içerisinde kullanalım. Yani daha doğrusu edatın cümleye nasıl anlamlar kattığını dedik ya, tek başına anlamı yok, cümle içerisinde anlam kazanıyor. Daha doğrusu bir cümleye anlam katıyor. Bazen karşılaştırma, bazen birliktelik vesaire gibi anlamlar katıyor. Mesela çok kullanılan edatlarımızdan bir tanesi için edatıdır. İçin edatına bakalım nasıl bir anlam katmış. Bize çünkü bunu soru olarak sorabiliyor. Aşağıdakilerden hangisinde işte bir edat e, kelimeye e, örnek veriyorum, işte neden sonuç anlamı katmıştır cümleye daha doğrusu. Ona dikkat etmemiz lazım. Burada için edatını gördük. Ekmek almak için fırına gitti. Bakın aslında amaç sonuç cümleleri e, kur, kurmakta da ben içini çok kullanıyorum. Ama buradaki ilk başta bu için e, hiçbir zaman değişmez. Her zaman edat olarak kullanılır bu arada. Bakın hangi amaçla gitmiş? İlk başta sorum hatırlarsanız hangi amaçla sorusunu ekmek almak amacıyla gittiğini görebiliyorum. Neden sonuç, koşul sonuç ve amaç sonuç cümlelerini araştırırken ilk sormamız gereken soru, unutmayın, hangi amaçla, hangi amaçla cevap vermiyorsa artık hangi nedenle sorusunu ya da işte hangi koşulu sağladığını sorabilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. Burada vermek istediği şu aslında, cümleleri e, hani için edatının farklı cümlelerde, farklı görevlerde, farklı anlamlar kattığını göstermek istiyor bize. Bu soru senin için çocuk oyuncağı. Yani sana göre, bakın oraya başka yine bir edat getirebilirim, göre edatını getirebilirim. Senin için dediği zaman hani orada görecelikten bahsediyor. Yani e, senin seviyene göre ondan bahsediyor, çocuk oyuncağı olduğunu söylüyor. Kardeşin için iyi şeyler söylediler. Onunla alakalı, onunla ilgili, onun hakkında demek istiyor. Bakın için edatımız burada da e, hakkında olarak göstermiş. Onunla ilgili e, ya da hakkında diyebiliriz. Trafiğe takıldığım için geç kaldım demiş. Burada da yine için edatına bakın. E, ilk başta amaç sonuç, koşul sonuç ya da e, <clears throat> neden sonuç cümlelerinde ne sormam gereken ilk soru neydi? E, hangi amaçla sorusu. Geç kaldım. Hangi amaçla geç kaldım? Trafiğe kat, takılmak amacı olamaz. O zaman niçin, neden geç kaldığım sebebini soruyorum. Trafiğe takıldığı için bu nedendir. Sonu, burası da sonuç kısmı. İşte edatın bu ikisinin birbiriyle ilgisini kurmaya sağlıyor. Buradaki görevi de bu olarak kullanılmış. Yine çok fazla kullandığımız kadar edatı var. Burada da yine onun cümleye kattığı anlamlara bakalım. Hem aklımızda da kalsın. Hani ilk sayfaya dönecek olursak tabii ki bunların hepsini bu şekilde incelemeyeceğiz. Yani burada gördüğünüz gibi işte onlarca edat var. Hatta bunlara dahil edebileceğimiz edatlar da var. Ezber yapmak yerine mantığını öğrenirseniz, bir de çok fazla kullanılan edatlara şöyle bir dikkat ederseniz yeterli olacaktır.
Bakın kadar edatı da var. Ee, salonda on kadar öğrenci vardı diyor. Ya da aşağı tarafta öykü de roman kadar e, değer, öyküye roman kadar değer verilmez demiş. Bakın buradaki iki tanesi de normalde kadar her zaman e, yine edat olan kelimelerimizden e, hiç başka türe geçmeyen edatlardan bir tanesi. Ama bakarsanız cümleye farklı anlamlar katmış. İşte salonda on kadar öğrenci civarında, yani civarında ya da yaklaşık e, civarında anlamı katmıştır diyebiliriz. Öyküye roman kadar değer verilmez. Bu sefer iki tane farklı türü kıyaslamak için, onları karşılaştırmak için ne yapmış? Kadar edatını kullanmış. Akşama kadar, bakın burada da e kadar olarak gelmiş. Akşama kadar onunla ofiste çalıştık. Bize neyi gösteriyor? O zaman dilimini gösterebilmek için e, kadarı kullanmak zorunda. Kadarı kullanmasa ne olur? Akşam onunla ofiste çalıştık. Akşam çalıştığını gösterir. Ama e kadar dediği zaman o süre e, boyunca o anlamı vermiş bize. Bir tavşan kadar hızlıydı. Burada yine ne yapıyor? Onunla kıyaslıyor. Karşılaştırma da var. Aynı zamanda onun e, şey olarak, ölçü olarak tavşanın hızına denk olduğunu gösteriyor. Peki çok kullandığım edatlardan yine göre. Hatırlayalım neleri işledik şimdiye kadar edatlardan. İçin, çok kullanıldığı için yazıyorum bunları. Kadar, kadar ve şu anda da neredeyiz? Ee, göre edatındayız. Bu çok kullanılan dediğim gibi direkt cümlede böyle fark edebileceğiniz. Çünkü sorularda e, bize işte hangi sözcük türüne yer verilmiştir, verilmemiştir sorularında direkt böyle çok kullanıldığı için direkt görebilirsiniz ve e, başka şeyden şüphelenmenize de gerek olmayan edatlar bunlar. Takımımız eskiye göre demiş daha başarılı. Bana göre bu harcamalar gereksiz demiş. Bakın yukarıda eski ile şimdiyi karşılaştırılmış. E ne yapmış? Bu karşılaştırmayı göre edatıyla sağlamış. Eskiye nazaran, eskiye göre orada karşılaştırma anlamı var. Bana göre bu harcamalar gereksiz. Ee, daha önce de buna yakın bir şey görmüştük. Bence, bana göre dediği zaman burada ne yapıyor? Ona görelik, görecelik dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Tam size göre bir arabamız var. Size uygun, müsait, yani size e, göre olan kısmını uygun olarak çevirebiliriz. Bu bilgilere göre biz hatalıymışız. Yani e, onlar değerlendirilirse, bilgiler değerlendirilirse, bu bilgilere göre dediği zaman onlara bakılırsa anlamı katmış. Daha çok dediğim gibi yani size direkt e, soruyu şöyle de sorabiliyor. Bir metin veriyor. İşte metinle alakalı ne söylenebilir? Metinde işte edatlar kullanılmıştır şeklinde. Benim edat kavramını bilmem lazım ki onu bulabileyim. Ya da onun dışında e, şey de yapabilir. Aşağıdakilerde hangisinde edat cümleye işte görecelik anlamı katmıştır tarzı sorular da var. İki tarz soru da bolca çıkıyor, haberiniz olsun. Buna yönelik çalışabilirsiniz. Yine çok kullandığım edatlardan bir tanesi de gibi.
Aynı göre gibi, için gibi, kadar gibi e, hiç şey yapmadan e, tereddütsüz edat diyebileceğim şeyler. Başka bir sözcük türü olmuyor. E, çınar ağacının el gibi yaprakları var dediği zaman hatırlayın, bunu biz zaten çok kullandığımız bir edat, benzetme edatı olarak kullanıyoruz. Hani kadar gibi bunu da aslında benzetme edatı gibi kullanıyoruz. İşte mesela aslan gibi çocuk dediğimizde hep yaparız ya, benzeyen, kendisine benzetilen, işte benzetme edatı gibi edatı çok popüler bir edat olarak kullanılır. Bu sefer başaracak gibi görünüyor. O senin gibi çalışkan biri değil. Senin mesajını gördüğü gibi yola çıkmış. Bakın burada e, anlam kattığını artık biz anlamlara bakmadan da şey yapabiliriz, gör, görebiliriz. Yani tam ifade edemiyor olabilirsiniz ama ona yakın seçeneklerde gördüğünüzde mesela burada bir benzerlik ilgisi kurduğunu, bu sefer de başaracak gibi görünüyor dediğinde hani onunla alakalı bir neyde bulunuyor aslında? Bir tahminde bulunuyor değil mi? Bir tahminde bulunuyor. Aşağıya baktığımızda o senin gibi çalışkan değil dediği zaman işte o yani ki başka bir kişiyle diğer kişiyi kıyaslıyor. Karşılaştırma anlamı var. Bakın burada senin mesajını gördüğü gibi, hani gördüğü gibi yola çıktı dediği zaman gördüğü anda, yani bu da bize o an gerçekleştiği için aniden ne tezlik anlamı karşılaşıyor. Mesela örnek veriyorum, işte desek ki işte zil çaldığı gibi işte koridora fırladı desek, o çok hızlı bir şekilde yaptığını değil mi? O gibi kavramı çaldığı gibi, çaldığı anda manasında e, ne yapmıştır? Anlam katmıştır. Sıradaki edat, edat olarak üzere kelimesi var. Bakalım buna da ay sonunda ödemek üzere borç aldım. Bunu da genellikle şey görüyoruz. Mak üzere, mek üzere şeklinde görüyoruz. Ama tabii farklı durumlarda olabiliyor. Siz üzere kelimesinin edat olduğuna dikkat edin. Burada da anlam olarak ne katmış? İşte koşul sonuç cümleleri vardı. Mesela şart, şartı var. Mesela burada borç aldım. Burası sonuç kısmı. Ee, ay sonunda ödemek üzere. Ne yapıyor? İşte hangi şartla vermiş borcu? Yani borcu verme koşulu neymiş? Ay sonunda ödemesiymiş. Burasına koşul. İşte bu tarafa da sonuç diyebiliriz. Bu şart anlamında üzere kelimesi katmıştır. Onlar şimdi otobüse binmek üzere. Yani bu yine mek üzere olarak gelmiş ama siz sadece üzere alacaksınız tabii. E, ne anlamı katıyor? O an. Yani o anı yaşıyor. Şimdiki zaman o tam ramak kaldı ifadesi olarak yani zaman anlamı katmış oluyor. Buraya onunla görüşmek üzere geldim. Burada yine bakın gelme sonuç cümlesi olarak işte hangi amaçla geldim? Onunla görüşmek amacıyla, değil mi? Yani amaç sonuç olduğunu ya da amaç bildirdiğini görebiliyorsunuz. Sorulan bildiğiniz üzere çözün. Soruları bildiğiniz üzere çözün herhalde, öyle bir şey yazmaya çalışmış. Bildiğiniz e, yönde, bildiğiniz tarzda anlamı katmış.
Evet, ile ile alakalı şuraya hemen bir hatırlatma yapalım. İle aynı zamanda bağlaç da olabiliyor. İle aynı zamanda bağlaç da oluyor. Daha düzgün yazmaya çalışayım. Ee, ile bağlaç da olabilir aynı zamanda. Ama bağlaç olması için bir şart var. Bağlaç olması için ile yerine V getirebilmem lazım. İle eşittir V ise. Yani ile yerine V koyabiliyorsam bağlaçtır. Ama getiremiyorsam, V getiremiyorsam o zaman nedir? Edattır. Biz şu an edatlardayız. Bakın ee, bir örnek yazalım, bununla kıyaslarız. Önce bir örneğimize bakalım. Bir çakıyla bütün elmaları doğradı. İyi de burada ile var mı? Yok. Aslında ilemiz ne olmuş? Birleşmiş. Edat da olsa, bağlaç da olsa ile e, kendisinden önceki kelimeyle birleşebilir. Bu biraz inisiyatif meselesi. Yani bunu şöyle de yazabilirdi. Bir çakı ile bütün elmaları doğradı da yazabilirdi. Yani ayrı da yazabilirdi. Ama bitişmesinde de bir e, sakınca yok. Hani bize bu cümlede edat var mı diye sorarsa biz hocam bu bununla birleştiği için acaba farklı bir şey mi oldu diye düşünmeyeceğiz. Hatta bizim gözden kaçırdığımız en çok bunlar oluyor. Dikkat edin. Buna hemen ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz. İle edatı var. İle edatı var. Başvuru için seninle. Bakın burada hepsini bitişik vermiş. Size bu kazanımı kazandırmak için yapmış aslında. Ee, başvuru için senin ile geldim. Burada ne oluyor? Bitişik yazmış. Edat olduğunu görebiliyorum. Hızla dediği zaman hız ile yürüdü. İşte elektriğin kesilmesiyle işler durdu. Yalnız ben her ile gördüğüm yere edat demeyeceğim. Bunu ikinci kez tekrarlıyorum. Bu ayrımı da şöyle yapmam lazım. Bakın hatta tahtamızı kullanalım burada. Eğer yerine V getirebildiğim ile varsa o bağlaçtır. Örnek veriyorum işte. Resim ile işte müzik sevdiğim derslerdir. İşte dersler. Bakın burada resim ile müzik dediği zaman şimdi resim ve müzik derslerini birbirine bağlama görevinde kullanılmış burada. Peki acaba şey midir? Ee, edat mıdır, bağlaç mıdır ayrımını nasıl yapacaktım? Eğer yerine V getirebiliyorsam, bakın resim ve müzik en sevdiğim dersler dediğim zaman burada yerine V getirebilirsem bu bağlaç oluyor. Yani buradaki kullanım bağlaç. Ama mesela resimle, hatta ayrı yazayım, daha sonra bitişik halinde gösteririz. Resim ile herkesi etkilemeyi Başardı olsun. Bakın resim ile herkesi etkilemeye başardı. Burada ise yerine V getirebilecek miyim? Bakın resim ve herkesi etkilemeye başardı anlamsız bir şey çıkıyor. Eğer yerine V bağlacı getiremiyorsam, getiremiyorsam V'yi ne olacak bu? Artık diyeceğim ki sen edatsın. Edat olma şartı yerine V getiremem. Ama geliyorsa bağlaç olduğunu söyleyeceğiz. Birkaç kelime için daha bunu yapacağız. Yani birkaç edatın da yine aynı zamanda bağlaç görevinde ama çok basit bir ayrım noktası var. Şimdi biz e, lale ile bağlacımız e, ve edatımız çok kullanılıyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda edatlardayız. Bakın hepsini yerine teker teker getirelim. Getirelim de e, bir bıçak ve bütün elmaları doğradı olmuyor. Eminim artık edat olduğundan başvuru için senin ve gelelim olmuyor. Hemen eminim. Artık bunu yapmayı biliyorsunuz. Anlamlarına bakalım. Bakın bıçakla çok kullandığımız bir edat dedik. İle edatı. Bıçak aracılığıyla, vasıtasıyla anlamında kullanılmış. Cümleye o anlamı katmış. Başvuru için seninle gelirim. İşte birliktelik anlamı katmış. Bizi görünce hızla yürüdü. Bu sefer de nasıl eylemin gerçekleştiğini ne yapıyor? Hız ile burada gösteriyor eylemin gerçekleşmesini durum olarak belirtmiş. Kesilmesiyle işler durdu. Burada hem neden sonuç anlamı var. Aynı zamanda bir de zaman anlamı yok mu burada? Elektriğin kesilmesiyle işler durdu. Kesildiği zaman anlamında var. Onu yazmamışlar. Ama biz bulabiliriz. Evet, buradan devam edelim. İle ile şeyi vermiş. Bakın güzel bir örnek olarak göstermiş. İle e, edat da olabilir, bağlaç da demiştik. İşte onlara birer örnek vermiş. Nasıldı benim formülüm? Yerine V getiriyordum. V bağlacı getirdiğimde uygun oluyorsa bağlaçtı, olmuyorsa da edattı diyorduk. İşte bir defter ve kitap aldı dediği zaman bakın V'yi getirdiğimde bir anlam şey yine bağlama görevinde kullanıldığını tespit edebiliyorum ve bağlaç diyorum. Ama elinde bir defter ve çıka geldi. Burada yerine V getiremediğim için ne olacak? Edat olarak söyleyeceğim. Bu arada edatın diğer ismini kesinlikle yani bilin. Sorularda bazen edat diye de sorabilir, ilgeç olarak da sorabilir. Diğer ismimiz ilgeçti bu arada. İleye dikkat edeceğimizi söyledik. Aynı durum şey içinde var. Ancak yalnız sözcükleri içinde var. Buna da dikkat etmemiz lazım. Çünkü yalnız ve ancak sözcükleri bazen bağlaç, bazen zarf, bazen sıfat gibi görevlerde kullanılıyor. Daha önceden gördüğümüzü, gördüğümüz sözcük türleri olduğu için zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ama biraz şey alıştırma yapalım. Bakın burada ne yapmış? Bize bir şey vermiş, aslında ipucu vermiş. Demiş ki ancak ve yalnız sözcükleri sadece anlamına gelirse ilgeçtir demiş. Biz şimdilik bu kısmı alalım. O zaman diyeceğiz ki bunun yerine sadece kelimesi getirebiliyorsam O edattır. Şimdi bu bölüme yalnız bir kişi alınacakmış. Bakın burada yalnız sözcüğü ya da ancak sözcüğü tehlikeli demiştim. Dikkat edeceğiz. Ne getirecektik yerine? Sadece. Bu bölüme sadece bir kişi alınacakmış. Evet, bu anlamda kullanıldığını anlıyorum. Uygun düşüyor zaten. O zaman hemen ne diyeceğim? Sen edatsın diyebilirim. İşte e, fakat bunların yerine sadece gelmiyor. Yerine ama ya da fakat gibi bağlaçlar kullanabiliyorsam bu sefer ancak ya da yalnız sözcüklerine ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. Bakın oraya gittim, sadece kimseyi bulamadım. Buraya sadece getiremiyorum. Uygun düşmüyor. İşte oraya gittim, sadece kimseyi bulamadım. Bir şeyim daha var denemem gereken. İşte ama fakat gibi bağlaçlar geliyorsa bağlaç görevinde kullanıldığını anlıyordum. O zaman getirelim. Oraya gittim ama kimseyi bulamadım. Oraya gittim fakat kimseyi bulamadım. Bakın uygun düşüyor. O zaman diyorum ki buradaki yalnız sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmış. O zaman benim dikkat etmem gereken sözcükleri şu kenara yazalım. Ders sonunda tekrar hatırlatalım. İle sözcüğüne dikkat etmem gerekiyor demiştim. İle, yalnız, işte ancak. Yine birazdan göreceğiz işte bir kelimesi vesaire var ama bunların mantığını anladığınızda zaten diğerlerini hemen görebileceksiniz. Eğer bunun yerine V getirebiliyorsam, yani V oluyorsa, V geliyorsa bu bağlaçtı. Yalnız ve ancak yerine de ne getirebiliyorsam ama ya da fakat sözcüklerini getirebiliyorsam bağlaçtı. Yine bunlar bağlaç olduğu durumlar. Bağlaç diyelim buraya da. Bağlaç. Bir de ne vardı? İlenin yerine bir şey V getiremiyorsam edattı. Ancak ya da yalnız sözcüklerin yerine sadece getirmem lazım. Unutmayın, sadece geliyorsa e, bu sefer buna edat diyecektim. Hızlıca bakalım. İşte bu gece ancak matematiğe çalıştım. Bakın burada ancak dediğimiz zaman sadece matematiğe çalıştığını söyleyebildiği için buna ilgeç diyebiliyoruz. Bana kızabilirsin. Sadece önce bir dinle. Bakın olmuyor. Sadece önce bir dinle. Yani cümlede bir bozukluk var. Hemen yerine eğer şüphelendiğiniz şey varsa hemen yerine ama fakat gibi bağlaçları deneyin. Bakalım daha uygun olacak mı? Bana kızabilirsin ama önce bir dinle dediği zaman bakın hemen orada aslında bağlama amacıyla kullanılan ancak olduğunu görüyorum. Tam iki yıl bu evde yalnız yaşadım dediğinde biz daha önce gördük, hatırlayın sıfatları, zarfları. Ben e, fiil ya da fiilimsiye sordum, nasıl sorusuna cevap alıyorsam ki sözcük türü belirteç yani zarftı. Yaşadım, nasıl yaşadım, yalnız yaşadım dediği zaman burada belirteç olduğunu görmüşsünüzdür.
İşte alt tarafa baktığımızda insanların, yalnız insanlardan bahsediyor. Bir isme sorduğum nasıl sorusuna cevap alıyorsam ona da bir sıfat demiştik. Hatırlarsınız. E bakın yalnız sözcüğü hem bağlaç olabiliyor, hem e, zarf olabiliyor, hem edat olabiliyor, e, hem de sıfat olabiliyor. O zaman benim şunu hatırlamam lazım. Türkçe'de e, kelimeleri incelerken sözcük türlerine bakmak için, kelime türlerine bakmak için onu cümlede görmem lazım. Yani kafanızda ya yalnız kelimesi her zaman bağlaçtır, edattır diye bir şey diyemezsiniz. Diyeceklerimiz de var. Gerçi söyledim size. Diğerlerini alabilirsiniz ama dikkat edin. Farklı bir ek almış, farklı bir yapıya bürünmüş o da olabilir. Dikkat etmeniz lazım. Bakın yine e, kuralı olan bir ve tek sözcükleri. Mesela bir hem sayı sıfatı oluyor hem belgisizlik sıfatı oluyordu. Hatırlayın, şimdi biz onu şey olarak göreceğiz. İşte edat olarak göreceğiz. Ee, ama bunun formu dedik ki yerine sadece anlamı. O zaman sadece benim işime çok fazla yarayan bir kelime. Kendisi de zaten aynı zamanda edat oluyor. Sade sadece sözcükleri de edat olarak kabul ediliyor. Ee, ancak yalnız işte bir, tek gibi sözcükler yerine ben sadece kullanabiliyorsam bunların edat olduğunu söylüyorum. O zaman bakalım bu dağınıklıktan sadece ben mi sorumluyum dediğinde edat olduğunu anladınız. İş yerinde makinelerden sadece ben anlıyorum. Bakın tek yerine sadece getirdim. Hiç sırıtmıyor, direkt belli ediyor kendini. O zaman dedi ki bunlar edat. O benim çok eski bir arkadaşım dediği zaman arkadaşım kelimesi isim, burada yüklem görevini almış ek fiil olarak. Ne yapmış? Ee, bir arkadaş, iki arkadaş gibi değil, yani sayı sıfatı değil de belgisizlik sıfatı, ismi belirten bir belgisizlik sıfatı olduğunu gördüm. Bizim araba bir kişilik, arabada bir kişilik yer varmış. Burada iki kişilik de diyebilirdi, üç kişilik de diyebilirdi. O zaman buna da kaç sorusuna cevap verdiği için sayı sıfatı demem gerekiyor. Şimdi o zaman benim kazanımlarıma şuraya da ekstra bir not alayım. Şimdi biz dedik ki ile sözcüğü yerine V getirilebiliyorsa bağlaçtır. Yalnız ve ancak sözcüklerinin yerine ama fakat getirilebiliyorsa bağlaçtır. Tam tersi durumları da yazalım. İyice otursun. O zaman bunların edat olduğu durumlarda ne getirecektim yerine? Örnek veriyorum işte ancak, e, yalnız, bir ve tek sözcüklerinin yerine sadece getiriliyorsa, sadece gelirse, getirilebilirse o zaman bunlar edattır.
O zaman yalnız ve ancak sözcüklerini yani ama fakat getirebiliyorsam bağlaç olduğunu, aynı sözcüklerin ve artı olarak bir ve tek sözcüklerinin yerine sadece kavramını getirebiliyorsam onların edat olduğunu e, görebilirim. Ve en önemlisi ile bir, öncelikle bitişik yazılabileceğini bilmemiz lazım. Ve yerine ve bağlacı getirebiliyorsam onu bağlaç olarak kabul ederim. Eğer ve bağlacı uygun düşmüyorsa, getirilemiyorsa bu sefer sözcüğe edat görevi yüklenmiş olur. Peki, ilk dersimizi için burada e, ilk derse son vereceğiz. İkinci dersimizde bağlaç ve ünlem soruları çözeceğiz. Daha doğrusu ilk önce kısaca bağlacı ve ünlemi anlatacağız. Daha sonra bol bol soru çözeceğiz. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.